Sevgili arkadaşlar, Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Mavişehir Didim'e de çok yakın. Burayı Mehmet abimiz yaptı, Ankaralı. Bu abiler de müşteri olarak, abim asker, tabip, hekim. Gerçekten ben de böyle askerler görünce çok mutlu oluyorum. Değerli abim de Sivas'ta hemşerim. İşte burada 4 tane bitişik nizam, ikili ikili evler var o karşıda. Fakat onların konumundan herhalde esas almışlar, fiyat belirlemişler. Arkada da bir tane 1.250 var. Bunun konumu muhtemelen iyi, fark ondan oluşuyor. Dolayısıyla geçen yıl ben abimi de gezdirdim ama benden almadı, başkasından aldı. Hayırlı olsun. Demin de beni tanıdı, geldi bana bir öğüt nasihat verdi. Benim için de kulağıma küpe oldu. O zaman bir şey yapmışım, böyle tok emlakçı gibi bir şey yapmışım.
<laughs> Öyle bir olay yaşadık ama Allah işini rast getirsin.
<laughs> Ama beni tanıdı. Demişim ya abi ben seninle uğraşamam. Ha, değerli abim, bu abimiz de asker, işte geldiler böyle beni de benimsediler. Dolayısıyla bir mahsur görmediler. Ben de beraber size paylaşıyoruz bu durumu. İkisine de teşekkür ediyorum. Senin bir fikrin var mı burayla ilgili Ercan abi?
Vallahi biz aldık.
Biraz yakına gelen.
Aldığımız ev şöyle birinci sınıf. Dostluk iyi. Aile ortamı çok güzel. Herkese tavsiye edebilirim. Gelip görsünler.
Komutanım, siz komutanım.
Aynı fikirdeyim ben de. Gayet güzel, gayet evet.
Doktor komutan. Başımız ağrırsa özele para vermeyelim. Size gel. <laughs> Vallahi öyle. Mehmet abi de karşıda. Sevgili Hüseyin abim, size de abi teşekkürler. Sizi şey yaptık.
Hadi görüşmek üzere.
Heh. Aa, o abimiz de. Vallahi biz öyleyiz. Tam seni çıkarmadık. Ondan <laughs> sonra burayı da yaptık sevgili arkadaşlar. 950 binlik yerleri size göstereceğiz. Gel Ronay gel. Sitemiz denize yakındır. Denize yakın. Abinin biri diyor ki bizi <laughs> kullanmayın. Gel. Gel Ronay'ım, gel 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 gel. Sevgili arkadaşlar bakın burada, dışarıda, Almanya'da, İzmir'de, İstanbul'da çok değişken fiyatlar görürsünüz bu evlerle ilgili ya da başka evlerle ilgili. Yani Google'da da bir şey, bir ilaç yan etkilerini araştırırsanız bir sürü olumlu, olumsuz, kirli bilgi çıkıyor. Dolayısıyla takdir sizin, kim doğruysa onu benimser gider alırsınız. Şimdi bu evler ikili. Bu ikili. Arkada geniş bahçesi var. Onlar da ikili. Rona geç buraya, orayı göster. Evet. 950 binlik evler göstereceğiz size. Onlar da ikili. Gel babacığım. Havuz henüz temizlenmedi. Havuz henüz temizlenmedi. Hijyenik sular falan girecek. Sevgili arkadaşlar. Ercan abi görüşürüz. Canım abi ben sonra gelirim. Tamam. Evet. Ve geliyoruz evimize doğru. Bu havuz başı. Bu havuz başı. Ronay. Ronay çıkar ayaklarını, kayma. Ben sana şimdi terliğin yırtıldı. Bakın iki tane bu. Bunlar 950 bin. Mini bir pazarlık var. Sevgili arkadaşlar mini bir pazarlık var bu evin. Dön Ronay. Dön.
Gel. Gel buraya. Sevgili Ronay, bir de burayı göster. Burada da mini bir pazarlık var. O diğeri 1250 istiyor. Bunlar 950 bin. Dördü de bir adamın. Evet. Gel babacığım. Evet doğru gidiyoruz. Gösterdik size. Biz şu evi, Ronay bu muydu bu ev? Ha, burada bir anahtar var. Evet. Temiz insanlar var, güzel insanlar var, şirin insanlar var. Size böylelikle arz ediyoruz. 950 binden pazarlık var. Mavişehir Denizi'ne 400-500 metre yakınlıkta. Evet. Burası da böyle geniş peyzajlı bir alanımız var. Döndük burada da, burayı da göster Ronay. Burayı da göster. Sevgili arkadaşlar, burada da bir bekçi evi var. Evet. Şurada da bir balkonumuz var. Bu balkon. Ronay el kaldır böyle yukarı içeriye doğru. Burada balkon. Bunun aynısı havuz tarafına bakıyor. Bu arka tarafına bakıyor. Evet. Ve ikizdir, ikizdir. Denize yakındır. Evin şekli şemali bu. Efendime söyleyeyim. Şimdi evin genişliğini esas alın. İşte ev iskana alınmış. Evet. Burası da salon. Burası da salon. Değerli arkadaşlar, size net söyleyeyim. Size net söyleyeyim. Bu işi yapmak zordur. Bu salonla mutfaktayız. Bu işi çok gerçekten zordur. Ya çok tok olacaksın, çok profesyonel yapacaksın. Bizim ülkede de öyle zordur. Dolayısıyla Ercan abi değerli bir insan. Geçen yıl gezdirmişim, mezdirmişim. Sonra gelmiş almış, yiğit bir adam, temiz bir insan. Başkası olsaydı belki demez derdi buna söyleyeyim. Demek ki yüzündeki tebessümde insancılığı gördü. Dedi ki bizi sen gezdirdin ama vallahi biz bilmiyoruz dedik. Sen o zaman bize dedin ki ya bir daha olmaz. Bir şeyler söylemişim, ben dememişim ama o zaman onun ruh hali. Neyse abi de öyle almışlar buradan. Ben buradan 2-3 tane geçen yıl sattım. Geçen yıl 550 bin liraydı bunlar. Arkada bir tane, diğerleri 600-650 bindi. Bu yıl malumunuz böyle prim yaptı. Bu da balkonumuz. Evet sevgili arkadaşlar. Burada bu da açık mutfağımız. Açık mutfağımız. Deniz manzarası yoktur burada. Muhtemelen 55 metrekare falan taban oturumu var. Bunu ilanlarda şu anda Ercan abi bana dedi. 850 bine de koyan var dedi. Siz dedi biri 900 koyuyor, biri 1200 koyuyor, biri 850 koyuyor. Böyle yapmayın dedi. Ben dedim ki abi dünyanın her yerinde bu böyledir yani. Bu sen şimdi bir ürün al Almanya'da, orada da değişik fiyatlar var. Ama doğrusu kimse onu bulur. İşte 850'ye buluyorsa al buyur al. Ama adam yalan söylediyse 850'den abi özür dilerim ben işte bilmem şey, o zaman ondan bir daha düzeltmeye gitme, doğru olana git. Burada da bir ayak yolu var. 950 bin TL sevgili arkadaşlar. Ben şimdi bunları paylaşınca ucuz evler dün 650 bin de paylaştım. Daha önce de 650 bin paylaştım. Daha önce de 650 bin paylaştım.
Bu kim beni arıyor? Evet. Gördüğünüz gibi burası da salona, mutfak, Didim merkeze Altınkum'a 6-7 kilometre uzaklıktadır. Efendime söyleyeyim, dolmuş biraz ileride gidiyor. Mavişehir alışverişi var. Mavişehir'in böyle bir pazarı var. Yeni sıfırdır. Oralara da yakın. Böylelikle bu 950 binlik evleri de sunuyor. Mehmet abi de videonun başına gösterdim. Evet. Bu da oda bir. Tamam Ronay orada dur. Ronay orada dur. Ronay. Heh, oda bir. Sevgili Ronay kusura bakma. Bu oda çok geniş olmasa da idare eder. Önünde de incecik bir balkon var. Burada dediğim gibi 1.250'ye o tarafta var. Bunlar 950 bin 4 tane satılık. Gel babam. Evet. Bu da ikinci odamız. Bu da ikinci odamız. Her doğru her yerde söylenemez. Baba yiğitlik her yerde olmaz. Bazen bu işlerde esnek olmak lazım. Böyle insanları idare etmek lazım. Ama ben de yok. Böyle biraz insanlarda yanlış gördüm mü altın da gelse yapamam. Yani sevgili arkadaşlar bu da salonumuz. Evet. Şimdi adam yürekli bir adam. Ben yavaş yavaş hatırlamaya çalışıyorum. 600 mü 650 bin lira sunduk. Çok şey yaptı Ercan abi, canım abim. Çok aşırı bir şey olunca ben dedim ki bu abi olmaz dedim. O da zaten yeri görünce demiş ki ya bununla ne işimiz var? Gelmiş kendisi almış. Mutlu oldum. Ama başkası olsa diyecek hem ben bunu yaptım hem buna niye söylüyorum? Adam açık yürekli söyledi. Sanki ben de ona 1 milyon tane ev satmış oldum. En azından arkadan bir şeyler çevirmiş ama bana beyan etti. Neyse o da güzel bir şey. O komutan da iyi. Birkaç tane abi tekrar beni tanıyormuş. İşte onlar da o yüzden böyle koyduk. Sevgili arkadaşlar videonun başına. Evet valla burada da inşaat garantilerini buraya koymuşlar. Gel babam, burada da bir ebeveyn banyolu oda var. Odanın bir tanesi fena değil. Odanın bir tanesi fena değil. Diğer iki odası ufak ama denize yakın. Emin olun, bakın size söylüyorum. Bu rakamlara artık ev mev bulmak hayal oldu. Evde burada bana gelip yardımcı olmamı istiyorsanız olurum. Ama eğer yok ben bazen de benim iyilik damarım tutuyor. Bu da ikinci banyo. Yok bana konumunu ver, böyle düzgünsen, böyle hissedersen derim git al, bana vereceğin 3-5 parada eğer gözü varsa onu da biz istemiyoruz. Dolayısıyla ben de bundan sonra muhtemelen pozisyonu değiştireceğim. Böyle biraz daha anlaşmalı çalışacağım. Neyse bu da terasımız sevgili arkadaşlar. Bu da teras. 950 bin 4 tane var burada. Sembolik bir pazarlığı var. Ve. Ronay burayı da göster. Ronay. Hah, mesela bu abiler pergülelerini yapmışlar. Pergülelerini yapmışlar. Böyle şirin tatlı evlerimiz. Evet gel Ronay. Gel.
Sevgili arkadaşlar bakın bu patika toprak yoldan da gidiliyor. Asfalt yol alt taraftan. Göster böyle oraya nasıl gidiliyor. Ha, o yoldan denize gidiyor. O çamların üstünde yapılar var ya tepede. Onun altı deniz. Size burayı da arz ettik. Kaç dakika oldu?
9.
Sevgili arkadaşlar burayı arz etmiş olduk. Allah herkesin gönlüne göre versin değerli arkadaşlar. O Ercan abi çok sevdim. O komutan tabip olan da değerli bir insan. O da tanıyormuş beni. Birkaç abi tanıyormuş. Ben de mutlu oldum. Dolayısıyla buyurun gelin. Aha buradadır sahipleri. Görüşürsünüz, edersiniz. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.